Evet sevgili arkadaşlar, Biyologun Kuş Evi'ne hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. 2 haftadır yağmurlu Rize. Bugün yine serin olmasına rağmen güneşli bir havayla sizlerle beraberiz. Malum artık Mayıs'ın sonlarına doğru gelmeye başladık. Üretim yapan üreticiler yavaş yavaş kuşlarını eşten çekmeye başladı. Bu video aslında sizin için hangi dönemlerde üretim yapılır? Muhabbet kuşu için söylüyorum. Hangi dönemlerde üretim yapılır? Hangi dönemlerde üretime başlanılır? Bunu size açıklamaya çalışacağız. Yaz dönemi aslında bu Haziran, Temmuz, Ağustos döneminde kuşlarınıza uygulayacağınız, yapacağınız programlar sonraki üretim sezonunda sizin başarılı olup olmayacağınızın aslında temellerini atacağınız bu 3 aylık süreçtir. Biraz size onlardan bahsedeceğim. Hem üretimhaneye gideceğiz, kuşlarımıza bakacağız. Çünkü biz kuşlarımızı şu anda yaklaşık %80'ini eşten çektik. Yani şu anda mesela hiçbir show Jumbo altında yumurta yok. Yatmıyorlar. Bütün hepsini eşten ayırdık. Sadece altında show Jumbo yumurtası koyduğumuz 1, 2, 3 birkaç tane daha takımımız var. Onları da göstereceğiz. Yuvalık açılışı da yapacağız. Yavruların son durumlarını göreceğiz. Büyük ihtimalle ben de 20 gün sonra sezon biter. Bu da yaklaşık bugün 18 Mayıs. Bu videoyu çektiğim tarih. Büyük ihtimalle Haziran'ın ilk haftası, yani onu olmadan bütün kuşlarımızı eşten çekmiş oluruz. Ve bütün kafeslerimizi artık o saatten sonra yuvalıklarımızı, ekipmanlarımızı, kafeslerimizi artık ilaçlayıp, dezenfekte edip artık kenara koyacağız. Bir daha Ağustos'un 15'i gelene kadar. Bu Ağustos 15'ine kadar neler yapacağız? Videonun devamında onları da anlatacağım. İşte beslenme düzeniyle alakalı, çok önemli kür programıyla alakalı, kürle alakalı böyle temel bilgiler vermeye çalışacağım size. İsterseniz ufaktan üretimhaneye gidelim. Üretimhanede devam edelim konuşmamıza. Evet. Selamun aleyküm. Arkadaşlar, önce bir kere kuşları göstermeden önce şöyle göstereyim. Bakın, şovları buraya koyuyorduk hatırlıyorsanız. Burada yok, burada yok, burada yok, burada yok. Boş, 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 boş. Boş, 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 boş. Boş, boş. Burada, ha pardon. Videoda hiçbir şov takımımız yok demiştik değil mi arkadaşlar? Şurada şöyle bilmem netler mi?
Netlemiyor maalesef. Şurada bir takım şovumuz var. Bunlar kendileri bakıyorlar arkadaşlar yavrularına. Şöyle gösterelim. 5 tane yavrusu var. Bunlar da yaklaşık en küçüğü yaklaşık 15 günlük. Yani 10 gün sonra, 15 gün sonra, yani en son şu mesela şu gördüğünüz yavrumuz en son yeme düşecek yavrulardan. Bunları ayıracağız. Zaten şurada görüyorsunuz. Burası bizim ana kucağımız arkadaşlar. Burada Japones yavrular, ağırlıklı show jumbo yavrular var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane show jumbo yavru var burada. Hatta hazır başladık. Bu yuvalığı da gösterelim. Burada bir Japones takımımız var arkadaşlar. Dişi 2024 bilezik ilk ağız yavrularından. Erkek de 2021 arkadaşlar. Bunları şu anda bakayım. 4 adet. Şöyle hatta biraz da aşağı getirelim. Böyle 4 adet yavrusu var. Ufak. Bunların işte yaklaşık bir 20-25 günü bulur bunların yeme düşmesi. Ufak boy kuşlar show jumbolara nazaran daha hızlı gelişir, daha hızlı yeme düşerler arkadaşlar. Bilginiz olsun. Örnek verecek olursak bir yerli muhabbet kuşu 30 günde yeme düşüyorsa bu süre show jumbolar için 37, 38 hatta 40 günü bulabilmektedir. Bilginiz olsun. Neden? Daha cüsseli hayvanlar, tüy gelişimleri daha yavaş, fiziksel gelişimleri daha cüsseli olduğu için daha yavaş bir gelişim gösteriyorlar. Evet, salmamız burada. İşte burada show jumbolar var. Bir de aşağıda show jumbolarımız var arkadaşlar. Bakıcı kuşlarımız burada. Buradan bu sezonda gidecek olanlar var. Instagram Biyologun Kuş Evi hesabını takip edin. Yeni sezonda kendime yaklaşık 5 tane bakıcı ayıracağım. Diğerlerini satılığa koyacağım arkadaşlar. Kuşların hepsi üretime uygun bakıcı kuşlardır. Bilginiz olsun ama yeni sezonda kuş sayısını azaltacağım. Şov sayısını da azaltacağım. Yani maksimum 8 takım show jumbo yapacağım. Onlara ek olarak da 5 takım da bakıcı kuş bulunduracağım arkadaşlar. Yani bakıcı deyip geçmeyin. Şöyle rainbow'lar, hamsi kanatlar, DF'ler, yani kuşların renkleri de çok güzel arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Bunların biliyorsunuz yumurtalarını biz show jumboların altına koyuyoruz. Bunların çoğunu da zaten show jumbo bakmış kuşlar arkadaşlar bunlar. Evet. Gel gelelim buraya. Mesela burası boş. Burası boş. Burada var bir takım. Şöyle bir rainbow'umuz var burada. Ne haber oğlum? Şöyle de bir dişimiz var. Kaç tane yavrusu var? 1, 2, 3. Hatta şöyle yavruları göstereyim. Şöyle topaç bir yavrumuz var burada bizim.
Bilmem arkadaş, telefon netlemiyor. Heh. Şöyle baba bir yavrumuz var. Büyük ihtimalle dişi olacak gibi geliyor bana. Vasıflı bir dişi geliyor. Sakallardan zaten kendini belli eder. Tabii biraz daha büyümesi lazım. Burada kaç yavrumuz var bizim? 2 tane gri, bir tane opal tarçın, bir tane klasik mavi tarçın, bir tane opal mavi, 5 tane yavrumuz var. Bakıcı olarak baktırıyoruz arkadaşlar biz bunlara. Bunlar normalde kendi yavruları değil biliyorsunuz. Bir yuvalık temizliği de yapılması lazım. Yarın yaparız artık. Yarın sabah yaparız. Çünkü akşam oldu. Geldik buraya. Burada da böyle bir takımımız var. Gelelim bunların yavrularına. Evet. Allah. Bunların bir kısım yavrusu yeme düştü. Dur. Bir dakika seni alalım oradan. Gel buraya. Gel buraya. Bunların 5 tane yavrusu vardı. Bir tane de şurada tepeli çift tepe bir tane kuşumuz var arkadaşlar. Bu karışmış araya, yumurtaların arasına karışmış büyük ihtimalle. Bunu da büyütmüşler. 2 tane de show Jumbo yavru var burada. Bunlar da tahmin ediyorum bir haftaya yeme düşerler. Yani bir hafta alır. Geldik buraya. Ha bu arada ben ne yapıyorum arkadaşlar? Büyük ihtimalle yarın bunu da yaparım. Yavrular yeme düşmeye yakın son ağızlarda ben dişileri ayırırım arkadaşlar. Yani bakıcı dişileri ben ayırırım, salmaya atarım. Mesela burada dişi sayısı daha fazla. Birazdan örneğinde göstereceğim size. Neyse. Bakın burada yavrular vardı. 2 tane yavru vardı yeme düşen. Bu sabah aldım onu. Erkek bakıyordu sade. Mesela bakın. Bakın şurada bir tane erkeğimiz var. Sarı DF dişisi vardı bunların. Sen bir yuvadan erken atlama bir kere. Bu sizin daha var. Yuvadan erken atlama. Dişiyi aldım. Çünkü dişi yuva kazmaya başladı. Yuva kazmaya başlayınca yavrular da daha küçük arkadaşlar. 5 tane şöyle yavrusu var. Yavrulara zarar verebilme ihtimalini göz önünde bulundurarak yaptım bunu. Tabii ki kontrol altına alıyoruz. Bazen dişi bu boylara gelen yavrulara dişiler zarar verebiliyor. Dişileri ayırdığınızda erkek çok iyi besleyemeyebiliyor bazı erkekler. Bizim erkeklerimizde öyle bir sıkıntı yok. Özel seçmece kuşlar ama çok da nadir olsa biz yine de kursak kontrolü günde 2 defa yapmaya gayret gösteriyoruz. Eğer kursakları doğru bir şekilde istediğimiz boyutlarda dolduramadıysa elle besleme mamasıyla takviye veriyoruz. Bu erkeğimizin şöyle bir sıkıntısı var arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi. Senin ben ağzına tüküreyim. Şerefsiz. Yemin kilosundan haberin var mı senin? Hep döküyorsun yemleri.
Şimdi gelelim videonun esas konularından bir tanesine. Esas konusu daha doğrusu. Şimdi biz yeni sezonda ne yapıyoruz arkadaşlar? Biz yeni sezonda bir kere buradaki kuşların çoğu yavru, onu da belirteyim. Yani %80'i 2024 bilezik arkadaşlar. Tüydeki yavrular çoğu zaten ilk tüyünü atmış veya ilk tüyünü atmak üzere. Şimdi biz ne yapıyoruz? Şimdi kuşların bir kere Haziran 15 dedin mi benim bütün kuşlarım eşten ayrılmış olması gerekiyor. Benim için bu önemli bir kıstas. Haziran 15. Havalar çok ısınmadan, şu anda havalar aman aman bir sıcaklık yok. Ama havalar ısınmadan benim kuşlarımı eşten ayırmam gerekiyor. Eşten ayırdıktan sonra yaklaşık Temmuz'un ilk haftası 7'sine kadar veya 1 ile 7'si arasına kadar takviye gıdalarla yorulan kuşlarımızı ne bileyim banyo vererek, efendime söyleyeyim farklı takviye gıda, tohum filizlendirmeye ben bu süreçte çok önem veriyorum. Tohum filizlendirme vererek kuşlarımızı sezon içerisinde kaybetmiş olduğu yorgunluklarını temelde almaya çalışıyoruz. Varsa bir sıkıntıları onları çözmeye çalışıyoruz. Sonra ne yapıyoruz? Sonra yeni sezonda olması muhtemel hastalıklara karşı bir kür programı yapıyoruz. Nedir bu kür programları? İşte mykoplazma için, salmonella için, E. coli için, kok bakterileri için, iç mantarlar için, dış parazit için belli başlı takviyeler veriyoruz arkadaşlar. İlaç grupları veriyoruz. Eğer bu kürlerden almak istiyorsanız Instagram hesabımızdan iletişime geçebilirsiniz. Profesyonel reçetesiyle beraber kür takviyeleri veriyoruz. Küçük boyları da var. Yani atıyorum hocam benim 5 takım kuşum var. Ben büyük boylar bana çok fazla gelir. Fazla fiyat tutar. 10 gramlık boyları ve 10 mililitrelik boyları da var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Firma sağ olsun bizi o konuda mahcup etmiyor. Hatta bakın görüyorsunuz bazı kuşlarımız şu anda bile eşe atsam çiftleşecekler. Ama biz yeni sezonda show jumbolarımızdan verim almak için, bu arada takipte kalın. Çok güzel dişi ağırlıklı, çok güzel dişiler satılığa koyacağız arkadaşlar. Instagram hesabımız ve Facebook Biyolog Tamer Kılıç hesabı üzerinden. Çünkü dişi fazlalığımız var. Fazlasıyla dişi fazlalığımız var. Yaklaşık bir 7-8 tane dişi elimizden çıkartacağız. Uygun fiyatlarda olacak, bilginiz olsun. Yani normalde 2000 liralık kuşu 1500 liraya koyacağız ilana. Bilginiz olsun, kaçırmayın diyelim. Bu kür programı bizim için ne işe yarıyor arkadaşlar? Bir kere ondan biraz size bahsedelim.
Şimdi bir kür yapalım diyenler var. Bir de küre karşı olanlar var. Şimdi iki gruba da saygı duymakla beraber benim yıllardır yapmış olduğum bir sistem var. Benim için kuşlardaki ilk iki ağız çok önemli. Bu ilk iki ağızda sorun yaşamamak benim için çok önemli. Tabii ki temizliğe dikkat ediyoruz. Efendime söyleyeyim, beslenme sistemine dikkat ediyoruz. Havalandırma sistemine dikkat ediyoruz. Fakat sezona başlamadan önce kür programı yaparak başlangıçta olası muhtemel hastalıkların önüne geçmiş oluyoruz. Tabii ki kür yaptıktan sonra kuşların tekrardan eski formlarına kavuşabilmesi için uyguladığımız, yaptığımız bakım sistemleri var, beslenme sistemleri var. Sadece beslenme değil, ışık sistemini bile değiştiriyoruz arkadaşlar. Yani ışığı kısıyoruz, arttırıyoruz, önce bir kuşları tüye sokuyoruz. Bir sürü bu işin kıstası var. Ama ben sezonda en az bir kere kür yapılması taraftarıyım. Harici birazdan bir ürün göstereceğim size unutmadan. İki ağızda, pardon, bir ağızda bir, mesela kuşlar yavrularını yeme düşürdü değil mi? Yeme düşürdü. Yeniden yumurtlamaya başladı. Kuşumuz kaç yumurta yaptı? Faraz konuşuyorum. 6 yumurta yaptı. Son yumurtanın geldiğinden emin olduktan sonra, bakın burası çok önemli. Yani yumurta yaparken değil, kuluçkadaki son yumurtasını yaptıktan sonra yaklaşık 3 günlük girdiğimiz Tyson Pantex'in bir geniş spektrumlu bir kombi mix gibi düşünebilirsiniz. Kombi mix ürünü var. Bunu veriyoruz. Bu sayede vücudunda herhangi bir bakteriyel ajan varsa bu bakteriyel ajanı, yani başlangıç aşamasında bile olsa bu bakteriyel ajanı yok ediyoruz ve daha sağlıklı yavrular almayı sağlıyoruz. Niye bunu yapıyoruz? Çünkü yavrular çıktığı zaman arkadaşlar bağışıklık sistemleri yoktur. Yok denecek kadar azdır. Dolayısıyla damızlıklarda olan herhangi bir patojen kursak sütü yoluyla veya beslenme yoluyla yavrulara geçerse yavrularınızda ölüm meydana gelebilir. Özellikle 0-7 günlük et yavrularda mykoplazma hastalığı çok sık görülür. Havalandırması iyi olmayan, beslenme sistemi iyi olmayan, ışıklandırması iyi olmayan, temiz olmayan üretimhanelerde sık gözükür. Biz böyle bir önlem alıyoruz her şeyi doğru yapmamıza rağmen. Çünkü mükemmelliyetçiyiz arkadaşlar. Her zaman daha iyisini yapmaya çalışıyoruz. Belki görsel önem vermiyoruz. Yani ledler, efendime söyleyeyim kompozit yuvalıklar, kompozit kafesler kullanmıyoruz ama işi doğru yapıyoruz. Temizliğe, havalandırmaya, temel bakımlara, temel anlamda temel bakımlara çok dikkat etmeye çalışıyoruz. Tabii bunu yaparken sevgili arkadaşlar Bir program dahilinde bunu yapmamız gerekiyor. Yani bir program çizeceğiz. Atıyorum diyeceğiz ki işte kür programı 7 gün şu ilaçtan şu miktarda verilecek. Sonrasında karaciğer koruyucu, amino asit multivitamin, sıvı probiyotik şu gün şu miktarda verilecek. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Kür bizim için önemli. Biz sezon öncesinde detaylı kür, yani yazın detaylı kür veriyoruz. Sezon bittikten sonra, yani sezon içerisinde daha doğrusu yaz sezonu harici için değil, üreme sezonuna artık yavru sezonuna girdiğimiz zaman da her ağız arası bir ilaç veriyoruz sevgili arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, mümkün olduğunca size işin püf noktalarını anlatmaya başladık. Daha detaylı bilgi almak istiyorsanız, kür seti ile alakalı bilgi almak istiyorsanız Instagram hesabımızdan iletişime geçebilirsiniz veya Instagram hesabı üzerinden profilimizde bir telefon numarası var. Bu aşağıda yazarız onu. Oradan WhatsApp üzerinden de iletişime geçebilirsiniz. Yeni sezon öncesi, yani yeni sezon artık şurada 3-3,5 ay kaldı. Yani yaz sezonu bittikten sonra tekrardan eşleyeceğiz kuşları. Benim planım şu. 15 Ağustos'ta kuşları eşten, erkekleri kuşları eşlemek. Pardon, 15 Ağustos'ta erkekleri teklemek. 31 Ağustos veya 1 Eylül'de de dişileri yanlarına atmak olacak. Bu sezonki planım, yazdığım listede o şekilde bir plan var. Ben bunu Rize için yapıyorum arkadaşlar. Daha sıcak bir bölgede yaşıyorsanız, atıyorum Antalya gibi, İzmir gibi, Adana gibi, Mersin gibi. Siz 1 Eylül'de değil de işte 15 Eylül, 30 Eylül arasında kuşlarınızı eşe atabilirsiniz. Çünkü o bölgeler biraz daha sıcak oluyor. Rize, Doğu Karadeniz iklimi o kadar çok yüksek sıcaklıkları görmüyoruz biz burada. Sadece nem sorun. Bizde de Eylül ayında nem artık düşmeye başlıyor. Evet sevgili arkadaşlar, güzel bir Rize'den bütün Türk yurtlarına selam olsun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.